Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eee, yanımda Enes var. Ben varım ve Kenan var yanımda. Ve bu Enes eee, takip etti. Yani beni takip eden bir Enes. Yani abone olan, takip değil de abone oldu bana. O yüzden o da yanımda. Onu, onunla ve Kenan'la eee, şey en neydi adı? Heh, Entry Point oynayacağız.
Bana video çekeceğim.
Entry Point olacak ve çok güzel bir oyun. Ama oyun modu da e, şey profesyonel ve e, şey depozito oyun modunu oynuyoruz. Yani oyun modu değil, oyun şeyin. Hadi başlıyoruz. Hadi başlat. Evet. Başlatıyoruz. Kenan da yanında uygulamadan konuşuyoruz. Hatta göstereyim size. Bu uygulamadan konuşuyoruz. Giriyoruz. Bu normalde de böyle uzun sürüyor yüklenmesi ama çok da değil. Neyse her şey, herkes hazır desin. Dur Enes'e video çektiğimi söyleyeceğim. Enes video çekiyorum. Anlasın da çünkü video çektiğimi bilmiyor. Ondan Meet'ten konuşmadığımız için. Tamam, o da anlasın ki ona göre şey yapsın. Tamam, başlıyoruz. Oh my god diyor ya. Ya git ya. Ya bir tane video çekiyoruz, oh my god diyor. Neyse gel. Onunla e, sesli konuş konuşamadığımız için mesajlaşıyoruz. Gel gel. Kendi bilgisayar bozuldu. Bir şey oldu, dur görüyor. Tamam. Tamam, kırdı. Rahat. Evet, Allah hallediyor. Ne oluyor lan? Kenan bir şey yapıyor. Ne yapıyorsun? Ya sıra aç. Yapma. Yapma. Ya bozuyor. Sıra aç falan e, el kaldırıyorsun. Yapma. Zaten bunu bizim. Neredesin? Heh, nereye? Ne yapmaya çalışıyor? Öldü. Güzel. Ya Enes ne yaptın? Ne stat? Ya adam şimdi şey olduğu zaman SWAT'la geliyor, iş yapamıyoruz. O yüzden reset at.
İyi yapmışım.
Ya sen niye reset attın Ke Kenan?
Bilgisayar bozuldu.
Eksi iki yüz. Nice. Biz o zaman şeyle oynarız Enes. Kiran çıktı. <laughs> Bilgisayar bozuldu. Hatta bakayım. Yok çıkmamış tamam. Yani her şeye basmış. Neyse. Bilgisayarı kapatıp tekrar geliyor. Ya eksi iki yüz yedik ya. Neyse bir şey olmaz. Kazandığımız zaman çok verecek. iki bin beş yüz falan verecek. O yüzden iyi. İkinci yerden. Okey. Tamam hadi. Gidiyoruz. Kem şu e, şey Enes beni duymuyor ama yani çünkü o, o Meet uygulaması bilmiyor. Şimdi anlatmak zor olur. O yüzden. Burada chatten konuşuyoruz. Gel. Takip et diyor. Tamam. Takip edelim. Adam görecek. Tamam. Ne bak. Heh. Nereden? Kadar oradan. Buradan gideceğiz. Tamam. Burası da var arkadaşlar. Bu kafayı açıp gidebiliyoruz ama şey. Tamam geri saklan. Burada saklanıyoruz. Gelecek şimdi. Şuradan gelecek. Gelsin de. Şu an gelmiyor. Gelsin. Ne oluyor Allah? Aşağı katta şu an. Ya şey gelmeyecek mi? Normalde gardiyanın gelme. Ne yapıyorsun? Ya telsiz cam alarm çalacak. Ya kırım. Kenan sana demiyorum. Sen Kenan sana. Ya ne yaptın? Şimdi. Ne? Ya. Sivil misin? Ya. Ne yapıyorsun? Ne? Kim? Kime? Beyni tür.
Ha dur dur. Sen izlesin tamam. Enes. Sinan'ın kanalı da var. Ya yazamıyorum sansür de neyse. Beyine Türk'üyüm. Neyse gel gel. Gel sen oyunda mısın?
Yok.
Tamam e, gel görevlere. Biz oynayalım. Enes çıktı. Ya eksi dört yüz yedim ya.
Ben
Gel finansçıya girelim. Bu arada e, alarm Enes gıc. Neyse Kenan gel gel. Biz girelim. Finansçı. Finansçıya gel. Gel ben oluşturayım. Profesyonel seçeceğim. Çünkü artık çok proyuz. Şey de gelsin. Evet. Hem alarmı çaldırtmadan alarmı çaldırtmadan yaparsan hem sana bonus veriyor. Yani üç bin para veriyor. Yani şöyle normalde hem e, şey veriyor. İşte bonus veriyor. Gel gel. Oluşturdum gel. Saat saat onda video çekiyor. Sizin için değer arkadaşlar. E, Enes geliyor mu? Enes çağırıyor. Enes gel. Ha, geldi tamam. Başlatıyoruz. Gitti. <sighs> Bu arada oyunu bilmiyorsunuz söyleyeyim. Yani bir oyuna girelim de. Şu oyuna girelim göstereceğim. Gofret diyor. Kenan. Video sekiz dakika olmuştu. Biraz daha oynayalım kapatırız. Bakın arkadaşlar silah sol kliğe bastığımız zaman sıkıyor. Sağ kliğe basınca da yani basılı tutunca da böyle yapıyor. Şimdi e, böyle vuruyor işte sağ kliğe bas şey sol kliğe basınca. İşte e, böyle yapma tuşları E ve Q. Böyle. İşte hatta bak şurada göstereyim. Şu yanda şu an açtım kontroller. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Ya bakabilirsiniz. Bak şurada e, hareket falan filan yazıyor da Kenan ne yaptın?
Enes attı ya. Eksi yüz yirmi beş ya da iki yüz yedik ya. Eksi iki yüz yedi ya. Ne zaten kazandığımız zaman verecek. Kazandığımız zaman zaten bayağı verecek. O sıkıntı yok. Ya tamam bak bu sefer sen ee, dediğimizi yap. Yani Enes'in yaptıklarını yap. Enes çok iyi biliyor. Oyunda yetmiş beş level. Geri çekilme. Ya hayır. Ya boş ver sen. Hem ben Enes miyim? Neyse boş. Aşağıdan yok, yukarıdan var. Şuradaki adam gelsin. Ya ne yapıyorsun Enes? Oradakiler gördü. Sıkma sıkma. Ama ya Enes ne yapıyorsun? Bilmiyorum. <coughs> Şu an çok kötü şeyler oldu ve e, video on dakika şu an kapatacağım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik ve çok kötü şeyler oldu, o yüzden kapatıyorum. Hadi arkadaşlar görüşürüz ve abone olup like atıp yorumlara güzel şeyler yazıp e, işte ya o şeyleri yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Video nasıl kapatılıyordu? Tamam, görüşürüz.